Tesbih elimde, elimde zikir dilimde, dilimde mahşer yerinde Allah Allah isterim. Tesbih elimde, elimde zikir dilimde, dilimde mahşer yerinde Allah Allah isterim. Allah isterim, bir yol gösterin. Cenneti alada Allah makam isterim. Allah isterim, bir yol gösterin. Cenneti alada Allah makam isterim. Tesbihim beyaz, beyaz eylerim niyaz, niyaz yatmaz uyumaz Allah, Allah isterim.